Suç Önleme Modelleri 1. Bölüm. Suç önleme nedir? Düzenli olarak suç önlemeden bahseden ve suç önlemeyi bir formüle bağlamaya çalışan ilk doküman 1829 yılında Londra polisinin hukuki düzenlemelerinde görülmektedir. 1970'lere kadar suç önleme sadece polisin caydırıcı gücüyle sağlanabileceği anlayışı hakimdi. Daha sonra Amerika'da uygulanan Ulusal Mahalle Farkındalık ve Gözetleme Programı ile suçun sadece polisin caydırıcılık gücüyle değil, aynı zamanda vatandaşlardan da yardım alınarak önlenebileceği anlayışı hakim olmaya başlamış. Geçmişte suçlulara ağır cezalar verilerek insanların suça teşebbüs etmesini engellemenin mümkün olacağı düşünülmüştür geçmiş yıllarda. Suç önleme nedir? Özel güvenlik görevlilerinin esas amacı suçun oluşmasına fırsat verecek faktörleri bertaraf etmek veya varlıklarıyla caydırıcılık unsuru olarak suçlulara fırsat vermemektir. Suçları önlemenin en önemli sonucu güvenlik hizmeti verilen alandaki yaşam kalitesinin, huzur, mutluluk ve verimliliğin artırılmasıdır. Suçları önlemenin yolu daha çok özel güvenlik görevlisi istihdam etmekten geçmez. Suçlar daha çok bilimsel ve taktiksel metotlarla önlenebilir ki bunun da maliyeti özel güvenlik görevlisi istihdam etmekten çok daha azdır. Mağazalar daha çok özel güvenlik görevlisi istihdam etmek yerine kamera ve alarm sistemleriyle müşteri kılığında mağazadan bir şeyler çalmaya çalışan kişileri hemen tespit edebilirler. Özel güvenlik görevlileri suçlulara karşı suç işlendikten sonra suçluları yakalamak veya etkisiz hale getirmekten daha çok önleyici görev yaparlar. Bu bölümde suç önleme kavramının neden ve sonuçları ile teorik olarak ortaya koyan kırık camlar teorisi, rasyonel tercih teorisi, rutin aktiviteler teorisi ve durumsal suç önleme teorisi gibi suç teorileriyle birlikte suç önleme ilkeleri, suç önleme süreci, suç önleme ve özel güvenlik ilişkisi irdelenecektir. Suç önleme yaklaşımlarındaki temel amaçlar şunlar olabilir. Suçun tamamen ortadan kalkması veya suç oranlarının hissedilir şekilde azaltılması, suça maruz kalma korkusunun ortadan kalkması veya azalması, vatandaşların kendini koruma dürtülerinin ve toplumsal sorumluluk bilinçlerinin geliştirilmesi, suçun meydana getirebileceği olumsuz etkilerin en az seviyeye çekilmesi şeklinde. Suç önleme ilkeleri. Suç önleme toplumun hayat kalitesini yükseltilmesini hedefler. Amerika'da Ulusal Suç Önleme Komitesi suç önleme prensipleri şunlardır onlara göre. Öncelikle suç önleme sadece güvenlik görevlilerinin işi değildir. Suç önleme herkesin sorumluluğu altındadır. Suç önleme güvenliği sağlamaktan daha kapsamlı bir kavramdır. Suç önleme devlet kurumlarından neredeyse tamamını ilgilendiren bir kavramdır. Aslında suçun kaynağında yer alan eğitim, yoksulluk gibi sosyal problemlerin çözümü suçun önlenmesine açısından çok büyük bir faktördür. Suç önlemenin maliyeti suç ile mücadeleden çok daha azdır. Yani suç önleme çok daha ekonomiktir. Suç önleme güvenlik kurumlarının koordinesinde gerçekleşir ve toplum ile işbirliğini gerektirir. Suç önlemede Toplumun suça ve suçlulara karşı eğitimi büyük önem taşır. Uygun bir suç önleme modeli geliştirmek için toplum yapısı yani gelenek, kültür gibi yapılar ve ihtiyaçları önemlidir. Suç önleme modelleri için yeni arayışlar büyük önem taşıdığı için model oluşturma ve geliştirme de önemlidir. Suç kavramına ilişkin teorik yaklaşımlar, kuramları inceleyelim şimdi sırasıyla. Kırık cam teorisi. James Wilson ve George Kelling tarafından 1982 yılında makale olarak sunulan teori, toplumsal hayattaki problemler, bunlar neler olabilir? İşsizlik, gençlerin boş boş dolaşması, sarhoş sürücülerin artması, hayat kadınlarının sokaklarda olmaları, boşanmaların artması gibi nedenler veya fiziksel ya da çevresel düzensizlikler, insanlarda yaşadığı çevreden tatminsizlik, huzursuzluk ve bazen de korku hissini temel alır. Kırık camlar teorisi adını Wilson ve Kelling'in 1982 yılında üretmiş olduğu teori oluştururken yapmış oldukları gözlemleri kurgusal bir hale getirmelerinden kaynaklanır. Teoriye göre eğer bir mahallede camı kırık bir bina varsa bu kırık cam onarılmaz ise zamanla binanın diğer camlarının da kırılacağı, hatta binanın terk edilmiş olması durumu anlaşılacağından dolayı binanın kapısının kırılıp içeri girileceği, bazı uyuşturucu kullanıcıların binayı buluşma mekanı olarak kullanabilecekleri, bina ve çevresinde huzursuzluk ve suç oranlarında artma olacağı öngörülmüş ve gözlemin sonucunda da aynı öngörüldüğü gibi çıkmıştır. Wilson ve Kelling'den önce 1969 yılında Stanford Üniversitesi'nde psikolog olarak çalışan Philip Zimbardo, suçun oluşumu ve suçun önlenmesiyle ilgili bir deney yapmıştır. Zimbardo'nun dediği gibi, onun deneyinde sonucuna göre ilk camın kırılmasına ya da çevreyi kirleten ilk duvar yazısına izin vermemek gerek. Aksi halde kötü gidişatı engellememeyi istemiştir Zimbardo. Wilson ve Kelling tarafından ortaya konulmuş kırık camlar teorisi, devlet kurumlarına suçun nasıl önleneceğine dair ilham kaynağı olmuştur. Aslında toplum destekli polislik anlayışına ilham olan temel anlayış bu teoridir. Yani kırık camlar teorisi. Sonuç olarak şehirlerde sıkça görülebilen aydınlatması yetersiz cadde ve sokakların, onarılmayan veya yıkılmayan terk edilmiş binaların, terk edilmiş hurda otoların, kontrolsüz araç park alanlarının, kontrolsüz ve aydınlatması yetersiz alt ve üst geçitlerin ve köprülerin alt ve üst taraflarının, toplanmayan çöplerin, ellerinde bira şişeleriyle dolaşan gençlerin, boş boş kaldırımda oturan ve gelip geçene laf atan insanların ve fiziksel olarak düzenli görünmeyen alanların suça davetiye çıkarabildiğini ve potansiyel suçlulara suç işlemeye motive ettiğini söylemek mümkündür. Rasyonel tercih teorisi. Rasyonel tercih teorisi suç işleminin tamamen isteyerek yapılan bir davranışın sonucu olduğunu savunmaktadır. Nobel ödüllü ekonomist Gary Becker da aslında suç davranışının suç olmayan davranıştan hareket noktası yönüyle farklı olmadığını, ikisini de kişilerin düşündükten sonra isteyerek ve bilerek herhangi bir dış zorlama olmadan ilgili davranışı ortaya koyduklarını ileri sürer.
Suçlu davranışı ortaya koyanlar da suç olmayan eylemleri gerçekleştirenler de rasyonel olarak elde edecekleri ödülün sarf edecekleri gayrete değeceğine, risk varsa bile elde edilecek ödülün risk almaya değeceğini düşünürler. Yani burada bir kar zarar hesabı yaparlar. Aslında suç işleyen kişiler suç işlemeyen kişilerden karakter olarak çok farklı değildirler. Her iki grup da kendi çıkarları için fayda zarar hesabı yaparak sonuca ulaşırlar dediğimiz gibi. Rasyonel tercih teorisine göre insanlar suç işleyip işlememe arasında tercihlerini suç işleme yönünde kullanırlar. Suç potansiyeli olan kişiler okula devam etme, marketten parası karşılığı alışveriş yapma veya arkadaşlarıyla sosyal ortamlara katılma yerine evden, iş yerinden veya araçtan hırsızlık, saldırı suçlarını işlemekte, hayata karşı tercihlerini bu yönde kullanmaktadırlar. Rutin aktiviteler teorisi. Rutin aktiviteler teorisi, rasyonel tercih teorisinin bir alt dalını oluşturur. Marcus Felson ve Lawrence Schoen tarafından 1979 yılında geliştirilmiştir bu teori. Rutin aktiviteler teorisi fırsatlar oluştuğunda suçun işlenmesinin normal olacağını savunur. Eğer hedef yeterince korumalı değilse veya ortada elde edilecek bir çıkar söz konusu ise bu durum suçun her an oluşabileceğini göstermektedir bu kurama göre. Chohan ve Felson 1960 ile 80 yıllar arasında Amerika'da suç miktarının yükseliş nedenlerini açıklamak için bu teoriyi geliştirmişlerdir. Chohan ve Felson her ne kadar suç işlemek ya da işlememek bireyin tercih edebileceği şeyler gibi görünse de bireyin önüne çıkacak suç seçeneklerinin neler olacağını seçme imkanının olmadığını ifade etmişlerdir. Böylece suç rasyonel bir tercihtir felsefesini derinden sarsmışlardır. Çünkü ortaya koyulan suç mekanizması ile suç fırsatlarının aslında insanların günlük rutin faaliyetlerine bağlı olarak ortaya çıktığı ve suçun insanların günlük yaşantılarının bir sonucu olarak ortaya çıktığını savunmuşlardır. Rutin aktiviteler teorisine göre suçun oluşması için olası bir suçlunun ortamda bulunması, uygun bir hedefin olması, yani bu hedefler kişilerin kendisi veya eşyaları da olabilir. Hedefin suça müsait ve korunmasız bulunması gibi faktörler olması gerekiyor. Diğer bir deyişle suçun oluşabilmesi için olası suçlunun uygun hedefin korumasız bulunduğunda fırsatı değerlendirmesi sonucunda suç oluşmaktadır. Rutin aktiviteler teorisini daha bilimsel açıdan ortaya koymak üzere Markstein ve Taucher 1513 bayan üniversite öğrencisine cinsel saldırıya uğraması sonucu oluşan mağduriyet üzerine 1996 yılında Amerika'da bilimsel bir çalışma yapmışlardır. Çalışmaya ceza ve adalet bilimi ile sosyoloji bölümünde okuyan gönüllü bayanlar öğrenciler katılmıştır. Başka bir bilimsel çalışmada yalnız yaşayan kişilerin birkaç kişiyle beraber yaşayan kişilere göre daha az korumasız olduklarından kişisel eşyalarına ve kendilerine saldırılma oranının daha çok olduğu tespit edilmiştir. Evli olan ve çalışan bayanların iş yerinde tacize veya saldırıya uğrama oranları bekar bayanlara göre çok daha azdır.
Rutin aktiviteler teorisine göre hedefte bulunan dört özellik hedefi olası suçluların gözünden cazip göstermektedir veya bu dört özellik hedefe karşı suç işlenme olasılığı artırmaktadır. Bunlar hedefin olası suçlular tarafından değerli görülmesi. Aslında bu değerli görülme olayı biraz karışıktır ve kişiden kişiye değişebilir. Yani farklı suçlular aynı özelliği değerli olarak görmeyebilirler. Bazen değerli görülme maddi olarak değil de sembolik anlamından dolayı değerli görülebilmektedir. Bir diğer unsur hedefin görünür olması. Örneğin halka açık bir tuvalette çantanın lavabo bölümünde açıkta ve korumasız bırakılması, çantanın park halindeki arabanın içerisinde görünür bir şekilde bırakılması gibi. Bir diğer unsur hedefin hareket kabiliyeti de olası suçlular için cezbedici olabilir. Örneğin hiç kimse evi duvarlarıyla birlikte çalamaz ama arabayı çalabilir. Çünkü arabanın hareket kabiliyeti vardır. Hedefin ulaşılabilir, erişebilir olması. Örneğin mağazada kameranın görmediği kör bir noktada küçük ve açıkta duran bir eşyanın barkodunun sökülerek çalınması, penceresi açık ve zemin katta bulunan bir eve hırsızın girmesinin kolay olması gibi örnekler verilebilir. Hedefin ulaşılabilir ve korumasız olması bazen aynı anlamda kullanılabilmektedir. Rasyonel tercih teorisinde olası suçların uzun süre fayda ve zarar analizi yaptığı savunulmaktayken rutin aktiviteler teorisinde ise suçun hayatın normal akışı içerisinde plansız bir şekilde fırsatla karşılaşıldığını ve olası suçlunun bu fırsatı değerlendirdiğini savunur. Bu teori fırsatların kişiler suça teşvik ettiğini savunmaktadır kişilere bu teori. Konum temelli durumsal suç önleme teorisi. Bu yaklaşımda temel hedef suçların işlenme fırsatlarını azaltmak amacıyla suçların yoğun olarak işlendiği fiziksel ve sosyal çevreyi yeniden tasarlamak ve düzenlemektir. Böylece suç işleme fırsatları azaltılacak ve olası suçluların suç işlemek için daha çok riskin göze alınmasını sağlayarak caydırıcılık görevi görecektir. Teoriye çok büyük katkıları olan Ronald Clark 1983 yılında teorinin temel fonksiyonlarını tanımlamış ve yeni bir suç önleme yaklaşımı olarak literatürde yerini almıştır. Clark, fiziksel ve sosyal çevrenin düzenlenmesi kavramını literatürümüze kazandırmış, suç önlemenin olası suçlulara odaklanarak değil, fiziksel ve sosyal çevrede devamlı surette suç fırsatlarının azaltılması ile mümkün olabileceğini savunmuştur. Suçun işlenmesinin temelinde risklerin değerlendirilmesi, fayda ve zarar analizinin yapılması, etkili kontrol mekanizmalarının varlığı, hedefin korunması olup olmaması gibi etkenler yatmaktadır. Önleme tekniklerinin temelinde suç fırsatlarını azaltmak, kontrolü ve korumayı artırarak mağdur sayısını azaltmak yapmaktadır. Suç önleme iki yolla olabilir. Birincisi suçluların ıslahı, ikincisi ise suç işleme fırsatlarının azaltılmasıdır. Fakat suç önleme çalışmalarını yürütenlerin yaygın inanışı suçluların ıslahı yönteminden ziyade suç fırsatlarının azaltılması yönünde tedbirlerin alınmasının suçun azaltılmasında daha etkili ve daha kısa yolu olduğu yönündedir.
Bunlar gözetim ve denetim, hedefle ilgili koruma tedbirlerinin artılması, yani hedefe karşı suç işlenmesinin zorlaştırılması, son olarak da çevresel ve durumsal tedbirlerdir. Clark tarafından 2004 yılında sunumu yapılan suç fırsatlarını azaltmaya yönelik 5 prensip ve 25 farklı teknik ortaya atılmıştır. Bunlar nelerdir? 5 prensip ve buna bağlı olarak 5 farklı teknik. Birinci prensip suç işlemek için çok efor sarf edilmesini sağlamak. Hedefe ulaşmayı zorlaştırmak, giriş ve erişim kontrolü, giriş çıkış gözetimi, suçluları uzaklaştırma veya belli yerlere yönlendirme, suç işlemek için kolaylaştırıcı faktörleri azaltma gibi. Riski artırmak, faydayı azaltmak bağlamında korumayı artırmak, doğal gözetim, daha sonra bilinmezlikleri en aza indirmek, personel tarafından gözetleme, resmi gözetleme şeklinde. Bir diğer prensip faydanın görünürlüğünü azaltmak, tehlikenin görünürlüğünü artırmak. Bunlar hedefi kaldırma, hedefi gizleme, eşya tanımlama ve işaretleme, faydaların esirgenmesi, failin motivasyonunu azaltma şeklinde. Bir diğer prensip kargaşayı, stresi ve provokasyonu azaltmak, stres ve gerilimi azaltmak, tartışma ve çatışmadan kaçınma, tahrik ve teşvik unsurlarını azaltma, arkadaş baskısını veya teşvikini azaltma, suç örneklerine maruz kalmayı azaltma şeklinde. Ve bir diğer prensip ise bahanelere meydan vermemek. Bunlar kural koymak, talimat ve düzenlemeleri bilinir ve görünür hale getirme, vicdana hitap etme, itaati kolaylaştırma, uyuşturucu ve alkolü kontrol altına alma şeklinde. Bölüm değerlendirme. Suç önleme, güvenliği sağlamaktan daha kapsamlı bir kavramdır. Suç önleme birçok devlet kurumunu ilgilendirir. Sosyal problemlerin çözümü suçun önlenmesi açısından önemli bir faktördür. Suç önlemenin maliyeti suç ile mücadeleden çok daha azdır. Suçu tamamen ortadan kalkması ve suçun veya suç oranlarının hissedilir şekilde azaltılması, suça maruz kalma korkusunun ortadan kalkması veya azaltılması, toplumsal sorumluluk bilincinin geliştirilmesi, suçun meydana getirebileceği olumsuz etkilerin azaltılması suç önleme yaklaşımlarındaki temel amaçlar arasında sayılır. Hedefin değerli görülmesi, hedefin görünür olması, hedefin hareket kabiliyetinin olması, hedefin erişilebilir olması, rutin aktiviteler teorisine göre hedefte bulunan dört özellik hedefi olası suçluların gözünde cazip gösterir bu saydıklarımız. Hedefin korunmasız olması, rutin aktiviteler suçun teorisine göre suçun oluşması için 3 koşulun bir araya gelmesinin yeterli olacağını savunmaktadır. Rutin aktiviteler teorisini rasyonel tercih teorisinden ayıran en büyük nokta suç fırsatlarının plansız bir şekilde ortaya çıktığını savunulmasıdır. Hedefe ulaşmayı zorlamak, daha sonra giriş ve erişim kontrolü, suçluları uzaklaştırma veya belli bir yerlere yönlendirme, suç işlemek için kolaylaştırıcı faktörleri azaltma, durumsal suç önleme teorisinde Clark tarafından ortaya konulan suç işlemek için çok efor sarf edilmesini sağlamak prensibini destekleyen tedbirlerdendir saydığımız.
Korumayı artırma, bilinmezlikleri en aza indirme, personel tarafından gözetleme, resmi gözetleme. Durumsal suç önleme teorisinde Clark tarafından ortaya konulan riski artırma, faydayı azaltma prensibini destekleyen tedbirlerdendir. Hedefi gizleme, eşya tanımlama ve işaretleme, faydaların esirgenmesi, failin motivasyonunu azaltma. Durumsal suç önleme teorisinde Clark tarafından ortaya konulan faydanın görünümünü azaltmak, tehlikenin görünümünü artırmak prensibini destekleyen tedbirlerdendir. Stres ve gerilimi azaltma, tartışma ve çatışmadan kaçınma, arkadaş baskısını veya teşvikini azaltma, suç örneklerine maruz kalmayı azaltma. Durumsal suç önleme teorisinde Clark tarafından ortaya konulan kargaşayı, stresi ve provokasyonu azaltmak prensibini destekleyen tedbirlerdendir. Kural koyma, talimat ve düzenlemeleri bilinir ve görünür hale getirme, vicdana hitap etme, itaati kolaylaştırma, durumsal suç önleme teorisinde Clark tarafından ortaya konulan bahanelere meydan vermemek prensibini destekleyen tedbirler arasındadır. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.